Yeşiller Team'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emircan. Bugün yanımda Onur var.
Onur Gaming'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben de Onur.
Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız arkadaşlar. Akinator amcaya kimleri soralım?
İlk önce şey soralım. John Sins.
Johnny Sins.
Evet.
Hangi ülkede yaşadığını biliyor musun? Karakterin bir bayan mı? Hayır, onun siki var.
<laughs> Hayır.
Türk mü? Hayır, o Johnny.
Hayır.
Gerçek mi? Evet, çok fena gerçek.
Evet. <laughs>
Futbolcu mu? Gol atıyor ama başka yere. Hayır.
Kaleye yani. VVV hayır.
Yalnız güreş yapıyor yani, akşamları güreş yapma şeyi var.
W.
40 yaşına.
Şu an 40 yaşından büyük mü? Bilmiyorum.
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 Herhalde. Karakterin Amerika mı lan?
Evet. Evet evet, Amerika'da yaşıyor.
Evet.
Evet.
Evet, Johnny amca. Evet, buldu.
Evet.
Oha.
Evet evet, Kanada Başbakanı o.
Karakterin babası oyuncu mu?
Bilmiyorum.
Hayır, bilmiyorum. Buldu. Oo, Johnny amca. Oo. Oo, hadi hadi.
Bak.
Oo.
<laughs> Resme bak be.
İyi, koltuk altı kılı.
Ay.
Adam ya adam. Benim ilerideki halim. Bak, Sins yazmışlar buraya. Evet, tebrikler Akinator.
Şimdi de Alex Texas'ı tutalım.
Alex Texas. Oğlum niye porno starları sordun ki?
Bilmiyorum.
Şimdi Recep İvedik'i soralım.
Recep İvedik'i soru biliyorum.
Recep İvedik hadi. <laughs> Alıştı artık, karakterin porno yıldızı mı diyor.
<laughs>
Hayır.
Hayır. Evet.
Türkiye'den mi? Evet.
Bir YouTuber mı? Hayır.
Hayır. Erkek mi?
Erkek mi?
Evet.
Evet.
Siki var.
30 yaşından büyük.
Evet.
Evet. Evet. Recep İvedik de o herhalde.
Evet.
Şarkıcı mı? Hayır.
Hayır. Ama burnuyla flüt çalıyordu.
Evet.
Evet diyecektik ona.
Bunlar için evet.
Evet. Evet.
Evet. Hayır.
Yo. <laughs>
Hayır.
Piyano çalıyor mu? Bilmiyorum. Ölçmedim. Ha, babam sınıfında rol aldı mı?
Hayır.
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 Hayır. Karakterin ismi 3 harften mi oluşuyor?
Hayır.
Hayır.
5 harften oluşuyor.
Karakterin ünlü birinden çocuğu var mı?
Hayır.
Ölçmedim ki, kimi sikmiş bilmiyorum. Şu an hayır, saçmalama.
Hayır.
Kimin kime borcu var? <laughs> Karakterin adında L harfi var mı?
Hayır. Hayır. Şimdi sinemayla alakası var mı?
Evet.
Evet. Yani sinemada oynadı şeyde. Recep sinema.
Ya sinemada oynadı, evet.
Şişman mı? Evet.
Evet. Karakterin sosyopat mı? Ona lan.
Evet. Bak. Sen evet de beş.
Bilmiyorum. <laughs> Hayır.
Hey hayır.
Karakterin boşanıyor mu? Boşalıyor. Hayır.
<laughs> Şey harfiyle mi geçiyorum?
Hayır.
Hayır.
Karakterin...
Polonyalı mı? Hayır.
Ha, Polonyalı. Türkiye'den ama Polonyalı. Al senin belanı versin. Hayır. Recep İvedik. Hayır. Aa, bir şey buldu ama siktirin gidin lan. Mesaj atmayın. Oo. Hadi. Evet. Evet, işte bu.
Resim çok güzel. Şimdi.
Pembe.
Evet şimdi. Evet şimdi.
Atma oğlum telefonu.
Şimdi kimi tutalım?
Şimdi
Alisa tabii şimdi kaldı. Aa, şimdi şey tutalım.
Hadiseyi tutalım.
Hadise. Hadise güzel karı ya. Bir daha hatırlatma.
Yani.
Hadi.
Hadi başlayalım. Kadın YouTuber mı? Hayır.
Hayır.
Kadın Türkiye'den mi?
Evet.
Evet. Hiç evlendi mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. E harfi? Evet. Bayan mı? Evet. Şarkıcı mı? Evet. İ harfi var mı? Evet.
Evet, Hadise.
İsminde H harfi var.
Evet.
Evet.
Demin de sordu geri zekalı.
Evet. Tamam bildim.
Hayır diyeceğim lan. Bakayım dur. Ne yapacak? Merhaba.
Hayır.
Hadi hepsini de saçmalayalım. Hadi saçmalıyoruz. Bas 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 bas. Abi bir tane buldu.
Arkadaşlar.
Bakalım kim diyecek. Anan.
Ama <laughs>
<laughs> Anan ne lan? <laughs> Bir dakika, bu adamın şeyi belli oluyor.
hayır. Hadi hadi mi?
Hayır.
Evet.
Dur.
Hadi. Biz saçmayacağız.
Şimdi hadiseye çeviriyoruz. Dur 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 dur. Hayır aga hayır.
Saçma saçma saçma.
Dur dur. Ya aga dur be.
Saçma saçma.
Siyah şirin mi var?
Siyah Şahin.
Şahin mi? Yuh. Senin Türkçe öğretmenini seveyim.
Hayır. Tamam şimdi yapalım. Sıralarımızı tutalım.
Hadi şimdi hadise. Karakterin hikaye yazıyor mu? Hayır.
Hikaye mi Friki yazıyor? <laughs> Bilmiyorum. Friki yazıyor.
<laughs> Ne jungle?
Hayır.
Hayır.
Erkek mi? Hayır.
Hayır, onun şeyi yok. Karakterin adında B harfi geçiyor mu?
Hayır.
Hayır.
Habise değil. Türkçe evet.
Zaten Türk mal.
<laughs> Y.
<laughs> Hayır.
Evet.
Evet.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ölçmedim. Karakterin yüzünden.
Evet.
Evet. Buldu. Hadise demezse artık yok.
Tamam buldu.
Oo, buldu mu sence? Kapattım şu an ekranı.
Bence bu buldu.
Evet. Oh, çok güzel karı ya. Başka kimi soralım? Murat abi GF'yi soralım. Hadi geç hadi. Şarjım az. Tekrar oyna. Karakterin bayan mı? Biz kimi soruyoruz? Murat abi GF. Hayır, onun siki var. Şarkıcı mı? GTA'da gaksicilik yaparken şarkı söylüyor ama hayır. Hiç evlendi mi? Hayır, o daha bir genç.
Hayır.
Türk mü?
Evet.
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 Karakterin evet. YouTuber zaten.
Evet.
Karakterin hayır.
Hayır. Murat. B. Evet. Hayır.
Yok. Hayır. Karakterin dans ederken de şarkı bilmiyorum. <laughs> Karakterin dil çıkarıyor mu? Ölçmedim ki, ben ne bileyim. Hayır. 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 Evet. Hayır dedik ya. Karakterin İngiliz.
Hayır.
Türkiye'den ama İngiltere'de inşallah belanı versin seni.
Yani çok değil ama az. Yani herhalde.
Bilmiyorum.
Evet.
Popüler mi?
Popüler.
Ara sıra.
Evet.
<laughs> Kaç kere soracaksın?
Evet. 5.
Murat koyayım da tur at. Hayır. Hayır. Ah be, yanlışlıkla evet dedim demek soruya. Yaş olarak büyük mü?
Bir daha geri gel. Hayır. Karakterin oha diyorum kanalının ilgisi var mı? Hayır. Karakterin gaz maskesi takıyor mu?
Evet.
Evet.
Tamam, oldu.
Bu da son olsun. Bu sefer de evet Murat abi GF.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Serinin devamlı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video hem Yeşiller Team'e gidecek hem de Onur Gaming'e gidecek. Video için teşekkür ederim. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.